For everything that I hoped for, everything that I fear, I couldn't breathe at all without her. I barely breathe when she's here.
Evet dostlar, hepinize selamlar, sevgiler, videoya hoş geldiniz. Bugün bir duyurum olacak. O yüzden videoyu böyle ileri doğru sarmayın. Ama ha bir de şu var. Bir ne, ne moduydu lan bu? Ya bakayım. Ha. Warfare. Yeni gelen mod Warfare. Aslında yeni bir mod değil bu. Eskiden de vardı. Ara ara böyle getiriyorlar. Bir yıl öncesinde de vardı bu mod. Şimdi bu modun bir gameplay'i olacak ama kısa tutacağım. O yüzden önce bir sohbet edelim istiyorum. Önce biraz konuşalım. Ee, ondan sonra da video gelecek zaten, oyun videosu. Ama dediğim gibi kısa tutacağım. Neden kısa tutacağım? Sevmedim. Eskisi böyle değildi ki. Yani bu sorunlu biraz geldi bana, bilmiyorum. Siz de öyle mi? Bir yorumlara yazsanıza. Ya siz de öyle mi? Ben de sıkıntılı. Sesler bir kere çok sıkıntılı. Yani oyunun normal sesleri bu şekilde değil. Niye böyle yapmışlar ki sesleri? E, herhalde kalabalık olur. Çok fazla çatışma olur. Ses çok fazla olur diye galiba. Sesleri biraz kısalım demişler herhalde. Kesin öyle çünkü. Sesleri kısalım demişler. E, sesleri kısmışlar ama tuhaf olmuş yani. E, arada bir rüzgar sesi falan geliyor. Sanki birisi mikrofonunu açık unutmuş da mikrofona üfürüyormuş gibi. <laughs> O ses mevzusunu sevmedim. Bir de bu modda şunu söyleyeyim. E, diğer modlara göre biraz daha fazla kasıyor cihazlarda. Cihazlar biraz daha fazla ısınıyor. Hani kalabalık olduğu için. Çünkü alan küçülüyor. Küçülünce yine kalabalık tabii. Şu var bir de. Ona çok sinir oldum bu modda. Tekrar söyleyeyim. Warfare'den bahsediyoruz. Şuna sinir oldum. Alan küçüldüğü zaman şimdi öldün, tekrar seni uçaktan atıyor. Ya seni uçaktan atıyor ama seni gaza doğru atıyor. Uçaktan bir, bir bırakıyor seni. Bir bakıyorsun gazın içindesin böyle. Tekrar alana dönüyorsun. Aşağı indiğin zaman canın böyle seksen doksan falan oluyor. Gazı yemiş oluyorsun yani. Ya aga beni atsana alanın içine doğru. Niye beni gaza atıyorsun? Her seferinde böyle. Şimdi ya videoda da görürsünüz zaten, izlersiniz. Ölüyorum, uçaktan atlıyorum. Gazın içi, içine atıyor beni. Saçma ya. Ha bir de şu var. Böyle beş altı maç oynadım. Çok bot geldi yani, full bottu. Niye bilmiyorum. Oynayan mı yok bu modu? Çok böyle bot geldi. Her maçta da M V P bendeydi böyle. Çok bot vardı çünkü. Ay. Neyse dostlar, şimdi ya bu chatten de bıktım gerçekten ya. Bu C O D Mobile'in chat'i var ya. Bunu artık bir sansür getirmeleri lazım. Benim en çok beklediğim güncelleme bu. Onu söyleyeyim size. En çok güncellemeyi bu chat'e bekliyorum ben. Bak şu anda küfür ediyor.
O yüzden ben farkındaysanız her videoda şu chat bölümünü siyah bant çekiyorum, sansürlüyorum. Ayıp olmasın diye. Şimdi P U B G Mobile'de böyle değil. P U B G Mobile'de bazı kelimeleri yazdığınız zaman sansürlüyor. Göstermiyor chatte. Şimdi burada öyle değil. Burada dümdüz yaz aga. Ana avrat söven mi ararsın? Efendim ırkçılık yapan mı ararsın? İşte dine, Allah, peygambere falan söven mi ararsın? Her türlü burada adam var yani. Ha, bu tarz adamlardan benim abonelerim içinde varsa da get the fuck out of here ha. Hiç sevmem ben böyle işleri. Gitsinler aga. Neyse ya, duyuruma geleyim ben. Ha dur, duyuruma da gelmeyeyim. Bir dakika. Bir dakika. Elimde gördüğünüz gibi bir A K kırk yedi var. Öküz yılına özel geldi. Burada herhalde şey demek istemişler. A K kırk yedi böyle hani öküz gibi bir silah olduğu için ona koyalım demişler. <laughs> Şaka bir yana, silaha para verdim mi? Vermedim. Görevleri yaparak açtım silahı. Çıktı yani. Aranızda belki çıkmayan da ol-, olabilir. Bana çıktı. Bu tarz kaplamaları daha çok seviyorum ben. Hani para verip aldığından daha iyi oluyor bunlar. Çünkü para verip alıyorsun, hani bir emek yok, anladın mı? Şimdi ama burada işte görev yapıp böyle bir şeyleri açıp emek sarf edip aldığın zaman o silah kaplamasını falan karakteri, o benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani daha çok bağ kuruyorum o zaman silahla falan, kaplamayla. Benim bunlar daha hoşuma gidiyor. O yüzden bunda da emek var bu silahta. Çünkü öyle çok da hemen vermiyor. Basit değil yani. Zaman harcamanız lazım görevlere. Emek var bunda. Emeğimizi verdik. Karşılığını aldık diyelim. Silahımızı aldık. Şimdi gelelim duyuruya. Hemen şurada klan bölümüne geliyorum. Yeni bir klan kurdum arkadaşlar. İsmi Mutineers, ya da düzgün söyleyeyim Mutineers diyeyim yani. Ne anlama geliyor? İsyancılar demek Türkçesi. Ha, ismi takılmayın. İsmi değiştirebiliriz. Fark etmez. Klanı neden açtım onu söyleyeyim. Şimdi klan açma sebebim şu. Üç sebebi var. Birincisi, oyunu zaten oynuyorsun aga. Klana dahil olursan burada klanda işte şeyler veriyor. Hediyeler veriyor. Havadan bu hediyeleri almış olursun. Havadan yani bunlar geliyor. Siz de bu şekilde hediyeler almış olursunuz. Birincisi bu. İkincisi, klanın chat bölümü var. Chat bölümüne girersin. Klandaki arkadaşlarla tanışırsın, konuşursun falan. Ne bileyim, bilmediğin bir şey vardır, sorarsın bilgi alışverişi için. Güzel bir ortam olabilir. Onun haricinde yine klandaki arkadaşlar Yani birlikte tanışabilirler klanda. Arkadaş olurlar, birbirini eklerler, oyun oynarlar falan. Yani klanı kurma amacım bu. Onun haricinde işte abi çok iyi klan olalım, seviyemiz şu olsun falan. Öyle sert bir durumumuz yok. Rahatız yani. Burada yazdım, asla yalnız yürümeyeceksin. Never walk alone. Yani bunu da şunun için yazdım. Hani yalnız değilsin kanka, biz de buradayız tarzından. Herhangi bir klana dahil değilseniz isteyenler gelebilir. Yalnız gelmek isteyenler varsa, gelecek olanlar varsa biraz acele etsinler, dolabilir yani. Çünkü bakın burada yirmi diyor. Sonra dışarıda kalırsınız, onu da söyleyeyim. Evet, hatta tekrar göstereyim klanı. Gerçi klanın ismini açıklamalara yazarım. Şu an bile paylaşmadığım halde klanı, e, klana giriş için istek yollayanlar var. Onu da söyleyeyim yani. Kabul etmedim daha istekleri. Önce dedim bizim aboneler gelsin. Onun için istekleri kabul etmedim. Gelecekseniz açıklamalarda klan ismi var. Gelirsiniz. Orada takılırsınız aga kafanıza göre. Olayımız bu. Şimdi başka bahsedeceğim bir şey var mıydı? Yok. Zaten bayağı uzun konuştum. Sohbet havasında olsun istedim. Tamam, şimdi şeye geçelim. Warfare videomuza geçelim arkadaşlar. Ondan sonra ha, videoyu izledin. Warfare'ı da izledin. Bitirdim videoyu. Video bitti, ne yapacaksın? Abone değilsen kanka alta gireceksin. Abone ol tuşuna <laughs> abone ola basacaksın. Ondan sonra içerikleri seviyorsan kanalda oynatma listesi var. Oynatma listesinde cod mobile rehberi var. One Man Squad var. Squad videoları var. Etkinlik videoları var. Yani bir şeyler bulabilirsin. Onlara bakabilirsin. Dileyenler beni Instagram'dan takip edebilir. Instagram adresim açıklamalarda var. Haydi Warzone'a. Şey lan yok. <laughs> Haydi Warfare'e. Let's go. Evet, Warfare modundayız. Kırmızı alan, mavi alan. Biz mavi takımız. Elemanı takip ediyorum. Kırmızı tarafa doğru gidiyor. Aynen. Yani bu ne demek? İsterseniz kırmızı tarafa da atlarsınız. Aga sıkıntı yok. Mavi tarafsın ama istediğin yere atla. Mavi tarafa atlayacaksın diye bir şey yok. Bu arada gördüğünüz gibi iki kişiyiz. Bu üçüncü maçım herhalde. Hep böyle denk geldi. Takımı dolduramıyor oyun ya. İki kişi, üç kişi.
Bot çok fazla oyunda. Bir, bir önceki el kaybettik. Ben bir otuz beş falan vurdum ama kaybetme sebebimiz şu. Karşı takım botları bayağı iyi kesti. Bu maçta da öyle olacak belli yani. Hani botları daha çok hızlı kim kesiyorsa maçı kazanıyor gibi bir şey şu an. Bir tane bot vurdum. <laughs> Adamların bölgesine atladık ya. Kırmızı tarafa atladık, daha kimseye denk gelmedik. Tövbe estağfurullah. Arkada böyle bir ses var. Lan. Böyle savaş efekt sesi koymuşlar. Böyle hani herkes çatışıyormuş gibi. Artık yiyecek mi? Ya bu savaş sesi arkada güzel olmamış ya. Bu ne ya?
Objective almost complete. Keep it up.
<laughs> Bak. Ben de ne yapayım? Böyle eğlenmeye çalışıyorum şu an. Yeleğim de yok ha.
Over here. Go, go, go! Come out now!
Go, go, go! Let's go!
Yedi la vallahi oradan kör oldu ha. Bota öldük. Bak yine dışarı doğru atıyor. Ya millet ortada çok geziyor. Botlar falan çok var. O yüzden tam konsantre oynayamıyorsunuz öyle. Rastgele random sıkıyorum ya resmen. Bence var ya şu an oyunda iki vs ikiyiz ha. Gerisi bot gibi bir şey herhalde. En çok botu vuran kazanacak. Bana ateş ediyorlar da hiç umursamıyorum bu arada ha. Oyunda bir çocuk abi şu ha şu hipno mu ne? iki vs iki, üç vs üç falan herhalde. Evet, gaz yedim şu anda. Böyle arkaya sesler koymuşlar. İşte go go go, charge, follow me. Yani bu, bu tarz şeyler efekt babında. Onlar olmamış ama. Mağlup olduk ya lan. Benim takım full bottu galiba. otuz sekiz leş yirmi altı. Ya ben bunu sevmedim bu modu aga. Ya bunu oynayacağıma Yıldırım modu oynarım daha iyi. Kesinlikle Yıldırım modu buna göre daha iyi bence. En azından Yıldırım moduna giriyorsun. iki el atıyorsun. Elin ısınıyor. Geçiyorsun Battle Royale'e. Bunun öyle bir olayı yok ya. Hadi görüşürüz. Görmüş olduk Warfare.